Evet, herkese uzun bir zaman sonra tekrardan merhabalar. Bu girişi yapmayı o kadar çok bekliyordum ki, yani bilmiyorum ne desem boş şu anda. Tekrardan sevdiğiniz, futbol için sevdiğiniz kanal olan Futbolun Fanatiğinden tekrardan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ee, bugün ekranımda da görmüş olduğunuz gibi PES iki bin yirmi analig kariyeri başlatacağım. Artık yeni seriler halinde güzel serilere başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Mob yani şöyle, e, futbolun fanatiği de, diye olarak bu yola çıkmıştım. Futbolun fanatiğinde arkadaşlar, e, günlerdir içeriklerimi çekmeyi, yani içeriklerimi ya, nasıl başlasam diye düşünüyordum. E, uzun zamandır video çekmiyorum, bunu biliyorum. Zaten onun için de günlerdir buna kafa yoruyordum. İçeriklerimi hani neye göre yapsam, nasıl yapsam diye. E, konuşurken anlatmak, yani şöyle söylemeyi, ben futbolun genellikle böyle oyun versiyonunda sizlere böyle eğlendirmek istiyorum arkadaşlar. Hani ne, nasıl söylesem, hani fu-, benim futbol teknik bilgimi, e, şöyle söyleyebilirim. Hani ben daha çok hani böyle teknik bilgiye bakmıyorum ama maç izlemeyi severim. Hani böyle yok işte hakem kararlarını yorumlayayım, şöyle yapayım, böyle edeyim falan. O işleri çok merakım yok. Zaten onun yapanlarını biliyorsunuz, televizyonlarda her yerde var. Ben futbolun birazcık daha, e, oyunsal bölüm, e, kısmına bakacağım arkadaşlar. Zaten oyun oynamayı seviyorum. Bu yüzden oyun oynayarak futbolu beraber bir şekilde, e, beraber eğleneceğiz arkadaşlar. E, bunun için beraber böyle bir yola çıkmayı düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmadan bugün bir analig kariyerine başlayacağız arkadaşlar. E, bu analig kariyerimizde, e, çok sürpriz bir takımla, biliyorsunuz ki Sport'ta Süper Ligimiz var. Bugün arkadaşlar, e, efsane ismi Roberto Carlos'u yeniden Sivasspor'un başına geri getireceğiz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi teknik direktörlerin yüzünü eski efsanelerin yüzü olarak seçebiliyoruz ve Roberto Carlos'u tekrardan Sivasspor'un başına getiriyoruz. Ama bu sefer evet, devam diyelim. Hiçbir şeye karışmayacağım. İsmi, gerçek ismi Roberto Carlos'un. Hemen şöyle yedi dakika değil, altı dakika, yedi dakika olsun, hadi bakalım. Euro. Evet.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Sivasspor benim e, Fenerbahçe'mden sonra kanalımızın kapak fotoğrafının, evet bu arada kanalımızın kapak fotoğrafı Alex'ten sonra en sevdiğim insanlardan, e, yani en sevdiğim takımlardan biri Sivasspor. Yani kendilerini çok severim, desteklerim. Şu anda da ligimizde lider durumda bulunuyor arkadaşlar Sivasspor. Bu sene Anadolu takımlardan bir tanesi şampiyonluk yarışında oynayabilir. Bu sene o sene belki olabilir. Ya da yine e, büyük takımlar yine bu sene de şampiyon, onlardan biri şampiyon olabilir. Hani güzel bir seri olmasını diliyorum arkadaşlar. Roberto Carlos'la beraber harika bir seri olmasını istiyorum. Hayırlı olsun gerçekten. Yani çok gururlandım. Evet, Roberto Carlos'u gördünüz. Takımının başına getirildi. Evet, yeni sezon hedefleri, hedefleri belirleme. Evet, şimdi kulüp başkanımızla beraber yeni sezonun hedeflerini belirleyeceğiz. Evet, yeni sezon hedefleri. Sayın Carlos, sizinle bu sezonun hedeflerini görüşmek istiyorum. Evet Sayın Başkanım, bu kulübün giderek güçlenmesi için ligdeki hakim konumumuzu korumamız gerekiyor. İşte bu nedenle bu sezonki hedefimizi sezonu Avrupa Kulüp Şampiyonası için katılma hakkı elde edebileceğimiz. Hmm. Şimdi bir hedef. Şimdi e, ben hani şampiyonluk derdim ama e, Avrupa kupaları şu anlık biraz daha önemli gibi görünüyor. Hani yani ligi ilk beşte bitirmek şu anlık daha önemli. Yani şampiyonluk biraz hayal olur. Hani şöyle hayal olur. Bu adımları sıra sıra, yani bu hedeflerimizi sıra sıra bir gerçekleştireceğiz. Hani emekleye emekleye en alttan en yukarıya doğru hedeflerimizi gerçekleştirecek. O zaman anlaştık dedi başkanımız. Bu arada arkadaşlar buralarda herhangi bir ses yok. Ona da gerek yok zaten. Müzik falan çalıyor. PES'in kendi müzikleri. Evet. İşte efsane Roberto Carlos Sivasspor'un başına geçti. Evet. Yeni menajer olduğunuz için sizi tebrik ederiz. Takım için planınız nedir? Tercih ettiğiniz sistemi derhal getirecek misiniz yoksa takımın alışkın olduğu sisteme sadık mı kalacaksınız? Basından bir soru. İyi bir denge yakalamamız gerekiyor. Kendi fikirlerim var. Oyunculara bağlı. Şşş, oyunculara da bağlı bu biraz da. Genelde. Bu fırsat için sizlere tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Nasıl bir yaklaşım sergileyeceğimi oyuncularımla görüştükten sonra karar vermek istiyorum. Ne de olsa sahaya çıkıp oynayacak olanlar futbolcularım.
O da teknik direktör olarak güzel bir e, konuşma yaptık basına karşı. Zaten bunu söylememiz gerekiyor. Oynatacağımız futbolun, gerçek hayatta oynanan futbolun da futbolcuların e, performansına bağlı olduğu bir aşikar. Bu sezon nasıl bir futbol oynayacağız bakalım. İyi bir gösteri yapmak istiyoruz. İnsanlar sonuç görmek istiyor diye onları suçlayamayız. Ama ben iyi bir gösteri ortaya koymanın kazanmak kadar önemli olduğu düşüncesindeyim. Kazanacaksanız bunu klas bir şekilde yapın. Taraftarların görmek istediği oyun tarzı bu ve ben de onlara bunu göstermeyi amaçlıyorum dedik. Ve haydi Carlos, haydi Carlos, Sivasspor'a uğur getir Carlos. Evet, sezona başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Menajer ofisimizden hemen mesajlarımızı okuyalım. Yardımcı antrenör demiş, antrenman, takım yönetimi. Takım yönetimi. Hemen oyuncularımıza antrenman yaptırırız. Evet, takımımızın kadrosuna bakalım. E, maç şeyinde Galatasaray'la maç yapacağımızı gördüm. Böyle bir şey olamaz. Direkt Galatasaray'la maç veriyorlar. Evet. Takımımızın kadrosu: Andrade, Yatabare, Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş, Fatih Aksoy, Hakan Arslan, Uğur Çiftçi, Os e, Caner Osman Paşa, Apindangoye falan öyle geldi. Aruna Kone, Sivasspor'da en beğendiği forvetlerden. Emre Kılınç sağ açık oynamıyor. Bu nasıl bir taktik? Ee, YouTube'a geri döndüm bir uzun bir aradan sonra demiştim arkadaşlar. Ee, artık mobil futbol oyunlarında e, içerikleri olarak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani mobil oyunları da yani telefondan bizzat videolarını yapacağım. Ee, güzel fikirlerim var arkadaşlar. Şu an cümleyi kurmakta biraz zorlandım. İlerleyen zamanlarda bunları kanalımızda göreceksiniz. Caner Osman Paşa'ya Ankaragücü takımından bir teklif gelmiş. Marcelo Goiano ve Ribalka. Ee, şimdilik takımımızdaki oyuncuları pek satmayabiliriz. Caner Osman Paşa'nın durumuna bakalım. Kaç yaşında? Yaş otuz bir. Hani ne bileyim. Bu sene şu anlık bir transfer yapmayabiliriz. Şimdiden bir ileri diyelim. Hemen maça geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani Sivasspor'umuza güzel bir maça başlayalım. Roberto Carlos bir ilk maçına çıksın. Bakalım neler olacak. Evet, Galatasaray'a karşı oynayacağız. Sivas dört Eylül Stadyumunda Spor Toto Süper Lig birinci hafta.
Evet, lig açılışı birinci bölüm. Bakalım basın mensuplarından ne gibi sorular gelecek. Menajer olarak ilk sezonunuz ve ilk maçınız için çok az zaman kaldı. Şu an nasıl hissediyorsunuz? Bu bölüm arkadaşlar bir iki maç yaparım büyük ihtimalle. Zaten o, e, size hani yıllar aylar sonra videolara geri döndüğüm için e, normal bir durum olduğunu düşünüyorum. Taraftarlarımızı gururlandıracağız. Taraftarlar açılış maçını her zaman coşkuyla bekler. Bu yüzden umarım maçta avazları çıktığı kadar tezahürat yaparlar ve karşılığında biz de onlara iyi bir oyun veririz. Aynen o şekilde hocam. Aynen o şekilde. Evet. İki takım da bu maç için hazırlandı. dört Eylül stadyumuna gelecek olan taraftarlarımız. İşte Roberto Carlos. Galatasaray zor bir rakip. Bu onlardan korkmamız için hiçbir sebep değil. Biz bu maç için çıkacağız ve oynayacağız. Bir de kazanacağız. Kendim özetledim yani oradaki konuşmayı. Şimdi transfer teklifi olarak e, Marcelo Goiano'ya teklif gelmiş. E, onun dışında Apindango'ya. Şimdi Marcelo Goiano haricinde sağ bekimiz Barış Yardımcı var. Onun dışında başka bir sol bekim, sağ bekimiz yok. Böyle bir kadro yaptım arkadaşlar. Falcao görüyoruz zaten. Klasik. Hemen formalarımızı ayarlayalım. Yani Sivasspor'u oyunda hani böyle mi forma yapılır mübarek? Böyle de yapmazsın ki ya. Kıpkırmızı formamızla ve başlama vuruşu diyoruz arkadaşlar. Ve maç başlıyor. Bu arada arkadaşlar kamera açısında e, belki değiştirebilirim. Sizin yorumunuza bağlı. Şimdi Fernando Andrade. Kone'ye doğru. Kone alamadı. Beyler dikkat. Şimdi Feghouli, Feghouli, Feghouli. Feghouli Falcao'ya doğru. Falcao defansta müdahaleyi yaptık. Aman çocuklar. Kornere çıktı. beşinci dakika. Dakikalar beş. İlk korner Galatasaray'ın. Dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen uzaklaştıracağız. Adam adama diyelim. Aman çocuklar. Ben hayatımda böyle beleş bir gol görmedim ya. Ya gerçek hayatta sakatsın sen ya. Sen bir yürü git ya. Falcao musun nesin ya? Ben hayatımda bu kadar beleş bir gol görmedim ya. Abicim ya Konecim ne yaptın? Ya böyle de başlamaz ki abi ana ligin ilk maçı da yani. Haydi baskı pres. Olsun. Pes etmek yok çocuklar. Rakibi de Galatasaray vermezsin. Sen ne çirkef bir oyunsun Konami. Nasıl bir fikstür yapıyorsun sen ya?
Bu arada arkadaşlar orta seviyeyle başlattım. Ee, kolay olduğunu düşündüğüm için hani mücadele ederek ve oyunu öğrenerek konsolda hani en son PES iki bin on dokuzu oynuyorduk bayağı. Neredeyse oyun oynamayı unutmuşum gibi bir şey olabilir. Hani ne bileyim bir yıl sonra böyle PES on dokuzdan sonra PES yirmi ile beraber video çekmeye geri döndüm. Aradan maç özetleri de paylaşma gibi bir düşüncem var arkadaşlar. Önemli maçları belki özetlerini sizlerle paylaşabilirim. Verdik pasımızı. Bir pas daha. Bir pas daha. Bir pas daha. Şut! İnanılmaz pozisyon. Yapma be. Bu gol olmalıydı. Ya bu gol olmalıydı. Gözünün yağını yiyeyim hocam ya. Gol olmayı hak eden bir pozisyondu ya. Aldık topu. Şimdi pasımızı verdik Kone. Haydi Kone. Haydi Kone. Aslanım. Kone. Kone orta yaptı. Kafa vuruşu gelmedi. Out. İçeri geçin. Haydi. Haydi. İşte bu. Gerçek Sivasspor ruhu. Top ağlara gidiyor. Ribalka'nın golü. bir bir. Roberto Carlos kenardan seviniyor. Golümüz geldi. Bir birlik beraberlik. Kone'nin asisti. Ribalka'nın golü. Muslera Muslera dedik ama o golü de attık. Baskımız, mücadelemiz sonuca etki etti. Ribalka. Yalnız arkadaş oyuncu değiştireceğiz dedik. Adam oyundan çıktı ya. Böyle bir şans olabilir mi ya? Morali düşük dedik, adam golü attı ya. Bravo bravo beyler. Alın beyler topu. Haydi haydi. İşte bu. Gerçek Sivasspor ruhu. Bu arada arkadaşlar kamera ruhunu, kamera ruhu demişim, özür diliyorum. Kamera açısını e, nasıl yapmam gerekiyorsa. Aa, bu taç bizim güzel. Şimdi Kone'ye doğru. Haydi Kone. Çek topu. Orta yap. Kone kafa. Haydi be. Emre Kılınç. Yapma bunu bana koçum benim. Güzel kafa vuruşuydu. Gol de olabilirdi. Olmadı. Sıkı markaj Hakan Arslan. PES'in yapay zekası. Hoş geldin. Lan önünde kalmasın. Ya önünde kaldı. Böyle bir oyun olamaz ya. Böyle bir oyun olamaz ya. Ya yürü git Falcao ya. Sen oynama bu takımda ya. Ya yürü git, bu oyunu oynama ya. Çirkef oyun ya. Attıracak, illa o golü attıracak çirkef oyun seni. Artık Anadolu takımlarımızı da Avrupa takımlarıyla maç yaparken görmek istiyoruz. Hak ettikleri yerde. Ve maç başlıyor.
Sivas Beşiktaş'a karşı toplu oynamada belki biraz kötü oynayabilirim bu maç yine. Dikkatli olmamız gerekiyor. Abi böyle bir şey olabilir mi? Bak direkt dakika bir gol bir. Hiçbir şey yok. Devam. Ağlama ağlama. Bak. Önüne düşecekti. Şahitsiniz, gördünüz. Ver. Pasını verdi Emre Kılınç. Haydi Emre Kılınç. Emre Kılınç yavaş olma. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Ya abi oradan da çık. Ha Caner güzel taca at. Adamsın. Beyler ortaya geçin. Ortada da nasıl kimse olmaz ya. Bu nasıl bir takım ya? Aha bana geldi. Ya ayağından da açmazsın ama ya. Ya bu şaka mı ya? Ya bir de gündüz maçı ya. Ya sanki birincilik maçı yapıyoruz burada ya. Güzel. Güzel bir pozisyon olabilir. Kone içeriye geç. Kone. Bu arada şut. Ya Kone. Ya niye Kone'ye geçmiyor top ya? Ya Kone'ye basmıştım ben orada ya. Oyun verdi işte ya. Böyle bir şey yok ama ya. Oyun verdi işte. Görüyorsunuz. İzleyin. Allah rızası için izleyin. Oyun veriyor veriyor işte ya. Ya veriyor abi. Bu oyun veriyor ya. Bu oyunda analig yapmayacaksın ya. Bak ayağından açıyor. Bu ne? Böyle bir şey olabilir mi ya? Çek topu. Haydi Kone. Haydi Kone. Bir pas daha yukarıya. Haydi Ribalka. Haydi Ribalka. Kone! Ben demiştim. Ben demiştim. Ka- Falcao vurunca gol. Kone vurunca dışarıya. Ben demiştim. Ben biliyorum çünkü ne olacağını pozisyonda. Daha ne yapayım ben bu pozisyonda? Daha gol olması için ve yani isabetli şut atmayı ben daha ne yapayım yani? Burada Sivas Sporlu bütün kardeşlerimize, e, hemşehrilerimize elli sekiz plaka biliyorsunuz. elli sekiz. Buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Yani PES iki bin yirmiyi de böyle e, bu arada orta seviye oynuyorum. Yani orta seviye bile benim için zor çünkü biz o kadar şeyli bir oyuncu. Şimdi tiki taka paslaştık, başladık. Güzel başladık. Güzel. Gol mü geliyor? Ve gol! Top ağlara gidiyor. Üçüncü dakika Emre Kılınç'ın golü. Hızlı bir başlangıç. Hızlı bir başlangıç. Roberto Carlos bu maçı bekleyin dedi. Asıl maç bu maç dedi. Ve gol geldi.
Böyle bir başlangıç ancak bu maça yakışırdı zaten. Zaten ligin ilk iki maçına e, Galatasaray Beşiktaş maçını vermeseydi ben şu anda ikide iki yapmıştım. Oyunun adaleti bu işte. Fikstüre böyle zor maçlar veriyor. Rakip Gençler Birliği olunca nasıl da oynuyorum. Haydi Emre Kılınç. Fernando. Fernando. R bir kare falan yapmıştım ben orada. Niye geçmedi o top ya? Plase yapacaktım aslında. Bir aşırtma falan mı yapsaydım acaba? Haydi Apindongo'ya. Haydi çocuklar. Kone şimdi pasını gönderdi. Geçmiyor. Aman beyler, aman beyler. Offside. Offside. Nasıl offside yok ya? E böyle bir şey olabilir mi ama ben offside var diye bıraktım bilerek. Oho. Ya. Bütün dengem bozuldu var ya. Şu C E O'dan nefret ettim şu an ya. Zamanında PES Mobile oynuyordum. Orada forvetimdi. Fener'e de ilk maçta gol attı böyle. Zaten bu Fenerbahçe'nin olayı böyle ilk atakları gol yemek. Haydi, haydi Emre Kılınç, Emre Kılınç. Defansa kadar geldik. Direkt. Güzel. Mücadeleyi bırakmayın beyler. Hayır, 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 hayır. Hayır, penaltı nasıl ya? Ya hayır ya. Ya hayır ama böyle de olmaz ki. Hayır ama ya. Ya abi adalete bak ya. Ya hiçbir maçı nasıl ben kazanamam ya? Böyle bir oyun olabilir mi ya? Haydi kurtaracağım, haydi kurtaracağım, haydi kurtaracağım. Tam hissetmiştim biliyor musunuz? Gerçekten hissettim. iki bir geriye düştük. Bir türlü üstünlüğü elimize alamadık. Ne desem az. Ne desem az. Dediklerime birazcık daha hak veriyorsanız her şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani o bu futbol oyunlarını, bu PES'i falan bilen bilir ya. Herkes biliyor biliyor ya. Güzel bir seri yapalım dedik. Güzel bir başlangıç yapalım dedik de bu kadar da olmaz ya. Artık bir sonraki bölümlere bakacağız.
Bize para lazım. Biraz yükselt ya. Adamın değerine vermiyorsunuz, para vermiyorsunuz. Biraz para verin ya. Değerinin altında satar mıyım lan ben adamı? O kadar da enayi değiliz herhalde. Gerçi ona doksan üç bin istedik ama. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ee, özetle bu kadardı. Yeni serileri e, başlayacağız yani hayırlısıyla. PES harici ve ana, yani PES analig harici e, futbolla alakalı e, gerçek hayatta yani maç değerlendirmeleri falan filan e, işte o konularda da video yapmamı istiyorsanız her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Yani bütün düşüncelerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. E, geri dönüşünüze özel bir güzel bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bu videoda biraz çok sinirlenmiş olabilirim. E, şimdiden özür diliyorum kulaklıkla bu videoyu izleyecek olan arkadaşlara. Ee, yani sinirlenmekte hani oyunu ben gerçekten arkadaşlar yaşayan bir insanım. Yani ne kadar doğru da yapsam hata, yani hatalarım yani kabullenemiyorum. Hani gerçekten böyle bir şekilde olmasını kabullenemiyorum. Pozisyona giriyoruz, şut çekiyorum. Hani orada iki maç önceki maçta ara pası Kone'ye gelseydi orada goldü ve o maç o şekilde kaybedilmezdi. Siz her şeyi gördünüz zaten. Ee, artık yeni serilerle, yeni videolarımızda, yeni içeriklerimizde e, sevdiğiniz oyun olan futbolda sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Kendinize e, çok çok iyi bakın. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Bu videonun çekildiği gün altı, yedi, sekiz Aralık Pazar akşamı saat dokuzda çekiyorum şu anda. Hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.